Asil Ticaret, markamız Noble Life. bin dokuz yüz doksan iki senesinde kuruldu Asil Ticaret. Uzun müddet e, genel bayilikler yaptık. iki bin beş yılından beri de kendi markamız üzerine çalışıyoruz şu anda. Türkiye'de yeni yeni bilinçleniyor bu işler. Biz e, kurduğumuz günden beri buna çok dikkat ediyoruz. En azından kendi emeğimizi korumak adına e, bütün ürünlerin registerlarını alıyoruz, patentini alıyoruz. dört beş tane böyle markamız var. Desenlerimizi de kendimiz yaptırıyoruz. Onların da registerlarını alıyoruz. E, iyi ki de bunu yapıyoruz. Çünkü e, birkaç da e, bu konuyla alakalı olaylar yaşadık. Aramanıza nasıl alarm takıyorsunuz, evinize alarm takıyorsunuz. E, bu da böyle bir şey. E, bu bizim işimiz. İşimizi de güvence altına almak için kesinlikle patent şart. Vallahi müferit zamanlarda oldu. Olmaya da devam ediyor. E, burada biraz konunun e, süreci uzuyor. İşte orada bizim sıkıntımız var. E, sırf bizimle alakalı demek ki bazı sistemlerin de değişmesi gerekiyor, hızlanması gerekiyor. En azından bu tür olayların neticeye çabuk gitmesi gerekiyor. Bunlar da ileride olacak inşallah. Bizim de çalıştığımız bir patent firmamız var. Kendisi bu konularla ilgileniyor. Bu sevindirici ama dediğim gibi sadece patent firmalarının değil, devletin de bu konuda biraz artık hareket etmesi gerekiyor. Biz emeğimizi koruma altına alıyoruz ama bizi de devletin koruması gerekiyor bu konuda.